Ahmet'i arayayım ya, suları getir.
Hayırlıkla pekmen derdik. Korku derdik. Tosman'la Tosman'ı korkun, pekmenden kork.
Ben Ömer Bahadır Beşkardeş, Down sendromluyum. 23 yaşındayım. Askerliği çok seviyorum. Temsili olarak askere gitmiştim. Komutanlarımız bir günlük askeri yemin töreni için bana bot giydirdiler. Daha sonra o botları hatıra olarak saklıyordum. Depremde insanların ayaklarının üşüdüğünü görünce deprem bölgesine göndermek için sizlere getirdim.
Abi sessiz.
İnşallah bir kişinin üşümesini önler. Geçmiş olsun, Allah yardımcınız olsun. Acınız acımızdır. Allah'a emanet olun. Ömer Bahadır Beşkardeş.
Ama orada
Onu bir poşete koyun, üstüne yazın.
kurtarmak istiyorum abi.
He?
Sana
Kağıt da ıslanmasın. Bir şeye sarıp koyalım mı?
Şey,
Yazı kağıdı var da.
tamam işte poşetin içine. Sen onu böyle köşeye koy, ben halledeceğim bunu.
Teşekkür ederim.
Sesi var. Ne pekmene çok eksik. Pekmene korkmuyorum. Hastane tosman korkmuyorum. Pekmene hastane kork. Pekmene Allah korkun tosmanı Allah korusun.